Hepinize selam millet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber House Flipper oynamaktayız. Az önce yükledim. Tablette oynamışlığım var idi. Grafikleri gördüğünüz üzere biraz kötü. Dur bakayım, ayarlanıyor muydu? Nerede ki ayarlar? Şurada galiba. Grafikler. Görüntü kalitesi otomatik, başka şey yokmuş. Ekran çözünürlüğü %100 olsun. Zaten 100 FPS sınırı 360 arasında gidiyor. Lan. Görüntü kalitesini ayarlayamıyorum. Nasıl ayarlanıyor bu ya? Hı, yüksek olsun. Bunların yeri değişmiş. Başlayacağım ama ya. Hı, tamam şimdi tamam. Şimdi başta bir öğretici yaptı. Hemen onu oynadım ben. Sonrasında şimdi böyle bir ev verdi. Bana ev alma hakkı vermedi ne yazık ki. Biraz burayı temizleyeceğiz. Tamam, başka kir var mı burada? Varmış ama nerede? Ha, burada. Tamam, burayı da temizledik. Şimdi şöyle görevlerimiz var. Zaten biliyorsunuzdur. Koridorda iki tane görevimiz varmış. Şuraya gidelim. Koridor burası değil mi? Evet. Şuraya ayran dökmüşler. Amanın. Bu arada arkadaşlar, videoyu izleyip kanala abone olmayanların, videoyu izleyip insanların %80'i kanala abone olmuyormuş. Ben de daha yeni öğrendim. Aşağıdan abone olabilirsiniz çünkü artık emek vermeye başladım. Her gün saat 15'te yeni video yayınlıyorum. Bana destek vermek için hemen abone olup like atabilirsiniz videoma. Yaptıysanız teşekkür ederim, adamsınız. Şimdi diyor koridorda belirli parçaları değiştir diyor. Tamam, alalım bunu. Buraya koyalım. Kapıyı kapatalım. Nereye koyabiliriz? Dur şunu şuraya al. Alamadık. Şunu şuraya alsak. Şunu şuraya alıp çevirelim bunu. Hı, bunu da buraya koysak. Aa, ilerleyemiyorum. Hı. Bunu da buraya koydum. Bunu ver. Bunu da Buraya koy. Değiştirdim. Ya belirtilen parçaları bu. Ne değiştirebilirim ki ben burada? Belirtmemiş hiç. Şu değişebilir. Bu olabilir mi? Bunu alalım bakalım, bir deneyelim bunu. Bunu mesela şuraya alsak. Yok, olmadı. Bunu alalım. Şöyle koyalım. Bu olmadı. Bunu alalım bunu. Bunu parçaları değiştir. Allah Allah, belirtmemiş ki. Ha, saat yamuk galiba. Dur bakayım. Yo. Parçayı belirt de değiştirelim. Tamam, buraya sonra geliriz. Yatak odasına gidelim. Burası orası galiba. Evet, bayağı da güzelmiş. Şuraya bir sıva yapacağız. Bu ne lan? Alçı malı seçerek duvarı alçıla diyor. Alçı malısı, bunu seçeceğiz. Daha fazla alçı gerekliymiş. Alalım. Tamam, yaptım. Şimdi burada ne var? Bitti bu. Kiri temizle. Kir varmış. Bismillah. Kapı açıldı. Dın dın dın. Çok değişik bir olay. Kir nerede? Ha, burada. Çok değişik yerlere koymuşlar. Grafikleri de pek iyi değil malum. Malum. Neyse. Başka kir göremiyorum. Ne yok başka? Yoksa bu heykelin arkasında mı? Yo. Neredesin ulan? Yok. Okus pokus. Bunu kir olarak mı sayıyor acaba? Yo. Ya gerçekten bu nedir ya? Ne? Dostum buraya kir mi konulur ya? Dedektif oyunu mu oynuyoruz? Banyoya monte çekmişiz bir şeyi. Kapı açılmıyor. Hayır. Burası mı? Hı, burasıymış. Karşım ben bir duş alacağım. Yok, alınmıyor. Puh, tamam, şuradaki kiri al direkt. Bunu da al.
Kesin burada bir kir var. Bu ne? Kir mi bu? Arkadakinin yerini biliyorum. Bak şurada da. Diğeri nerede? Yerlerde olabilir. Geçen yerdeydi. Monted asma radyatör. Lan yerdeymiş kocaman. Hı. Onu nasıl yapıyoruz? Tamam, bu da bitti. Montetro. Bilmem ne bilmem ne asma radyatör. O ne ki? Bir açıklayaydın ne oldu? E bu da kendisini alıyor Allah. Ha, şuna mı bir şey yapacağız? Buraya monte edilecek petek lazım. Lan bir de beğenmiyor. Ay belana. Uzun lazım galiba buraya. Paralar. Oo, hayır. Bu mu lazım? Ya bu lazım işte. Niye kabul etmiyor? Dur bir dakika. Şunu al bana. Tamam bak bunu. Bunu ne yapmam lazım? Çok saçma oyun ya. Hı. Bir bırakmıyor bizi. Kendimiz yapalım evimizi.
Bakın buraya belirtilen bir eşya yerleştirecekmişiz. Buranın galiba kapısı yok. Ver 800 lira. Tamam. İnşallah kendi evimizi aldıracak bu sefer. Benim de aklımda başka oyun kalmadı ya, önce yapacağım. Varsa aklınızda oyun fikri aşağıda yorum olarak belirtin. Evet, yine bizi aldırtmadı. Her neyse, ben oyunu pek sevdiğimi söyleyemem. Yani o yüzden videoyu bitiriyorum. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir de bu arada oynamamı istediğiniz oyun varsa internetli internetsiz hiç fark etmez. Aşağıda yorum olarak yazabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum.